Beyler koşun, frekansınızı yükseltecek söz verilmiş bir sistem geliyor. Son dönemlerde beni en çok şaşırtan bilgisayarlardan bir tanesi olabilir. Çünkü rakipleri bile baktığında abi bu fiyat harbiden.
Tabii efendim.
Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Epeydir kaliteli bir sistem bekliyordunuz. Bu hususta Tebilon'la konuştuk. Kendileri bize full bir sistem hazırladılar. Tamamıyla parçaları onlar seçti. Ben de bunun üzerinden değerlendireceğim. İddia ettikleri gibi fiyat performans olarak rakipleri karşısında avantajlı mı bunu göstereceğim. Ama videoya başlamadan şunu söylemek istiyorum. 7500F 4060 Ti yazın. En düşük fiyatlı bilgisayar olduğunu ve yarın aynı fiyata belki de bulamayacağınızı fark edeceksiniz. Neyse, sözü uzatmaya gerek yok. Hadi frekans verelim. Masamız yine şıkır şıkır. Sistem düzgünce paketlenmiş. 7500F işlemcili bu canavarda gözlerimiz Asus'un Dual 4060 Ti Overclock modelinden oluşuyor. Bu kart Nvidia'nın sunduğu DLSS 3 gibi güncel teknolojileri desteklediği gibi 16 GB seçeneği de bulunuyor. İki güçlü eksen teknolojili fan, yüksek frekans modu, 2.5 slot tasarımı derken çift rulmanlı fan yataklarını unutmayalım dostlar. Çünkü geleneksel kartlara göre daha dayanıklı. Arkada metal koruyucu plaka olmasına sevindim. Fan yaprakları güçlü hava akışını destekliyor. Kısaca PCB'den taşan hafif ama etkili soğutma bloğuyla gelen ışıklı hatlar olmasa da klasik havasıyla çekici duran bir model. Malzeme kalitesini ise başarılı buluyorum. Gelelim anakarta. 620 MK günlük kullanıcılara kullanışlı yazılımlar ve özelliklerle çeşitli performans ayar seçenekleri sunan 10 faz VRM güç tasarımlı epey beğendiğim bir kart. Heatsink olmasa da 620 Yonga seti için güç çözümü gayet iyi. RGB ek başlıkların olması güncellik açısından güzel. Lakin çok fazla fan çıkışı bulunmadığı gibi USB 3.2 Gen 2 C tipinde göremiyorum. Bu kartın handikaplı kısmı bu olsa gerek. Fakat en azından Gen 4 SSD destekliyoruz ve PCI Express 4.0'ın nimetlerinden sonuna kadar faydalanıyoruz. 16 GB'lık siyah şık bir soğutma bloğuyla gelen belleğimize geçelim. Tek bir modülden oluşuyor. İleride bir tane daha 5600 MHz ekleyip kapasiteyi hem 32 yaparsınız hem de 2x8'den gelen bir sistemdeki gibi zararlı çıkmazsınız. Çünkü satmak zorunda kalmayacağınız tek bir modüle sahip oluyorsunuz. SSD'ye geçtiğimizde ise sistemdeki en giriş düzeyi parça olduğu için günümüz koşullarında yeterli performans sağlayacaktır. Sonuçta 3D TLC NAND'la geliyor. Yine de Gen 4 isterseniz özelleştirmeye bakabilirsiniz dostlar. Valla dostlar, kasaya söyleyecek pek bir sözüm yok. Neden derseniz adamlar temperli cam vida bağlantı hattından tut da kapak yuvasına kadar izolasyon malzemesi geçirmiş. Bakın çoğu kasada bunu es geçiyorlar. Elbette RGB yok. Işıkları da kontrol edemiyorum fakat Deepcool'u bilirim. En azından buram buram plastik kokan o adını sıkça duyduğumuz markalar gibi gelmez bana. Aşırı çekici bir kasa ambiyansı olmasa da malzeme kalitesini beğendim. İçinde 550 Watt 80 Plus kalın kablolu bir PSU var.
Bu arada 400 TL daha ekleyip 750 Watt modelini alabilirsiniz. Genel olarak fiyatına göre güven veren bir kasayla gelmiş ama şunu söylemek istiyorum. Bayağı bir özelleştirme gamı geniş. Burada önemli olan sizin ne beklediğiniz, nasıl bir çekicilik yakalamak istediğiniz. Şimdi dostlar, DDR5 sistemin BIOS'una girdik. Anakart 28, işlemci ise 35 derecelerde. Expo'yu açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyoruz. Belleğimizin 5600 MHz olduğunu görebilmekteyim. Ayarlara gelelim. Başlangıca geldiğimde Fast Boot'un da aktif olduğunu görebilmekteyim. Kaydet diyorum ve başlatıyorum. Şimdi güncel Windows sistemde testlere başlamadan önce bir tanıyalım. 8 GB VRAM'le gelen ekran kartına geldiğimizde PCI Express hattını görebilirsiniz. Neredeyse 2600 MHz'lere kadar çıkmak istiyor. Bellek ise belirtilen değerlerde, sadece çift kanal değil. Sensöre baktığımızda ekran kartımız boşta 37 derecelerde dostlar. İşlemci ise 49 derecelerde. Şimdi sevgili dostlar, açılışı taze çıkmış 2024 oyunlarından bir tanesiyle yapıyoruz. 1440p yüksek detaylardayız. DLSS aktif ve kalite modunda. Görebileceğiniz üzere her şey sonda 45 kareye kadar çıkıyoruz. Şimdi burada zor seçimler, zor kararlar vermek durumundayız. Seçimlerimiz nezdinde de ilerleyeceğiz oyunda. Oynamadım, sizinle birlikte ilk kez açtım. Anladığım kadarıyla mistik bir gücümüz var. Belirli alanları algılıyoruz. Yani görebileceğiniz üzere ortalama 45 kare alıyoruz ama oyunda akıcılık güzel. Yani şöyle söyleyeyim, kare süreler falan kaymak gibi. İsterseniz 1080p'ye çekip yani yüksek detaylarda 70 kareleri zorlayabilirsiniz ama ben en üst detayda oynamak istedim. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şu anda bence ileride buna bir 16 GB daha eklerseniz performansa illaki yansıyacaktır. Abla ne diyorsun? Oraya mı gideyim? Orada bir şeyler oluyor ya. Oha. Baba lanetlendik mi acaba? Ne oldu? Hatta ezoterik ve batini doktrinleri bir daha okuyup oyuna tekrardan o kafayla giresim geldi o derece. Aç baba aç. Gidelim buradan. Orta çağın kokuşmuş sisteminden kurtulmak istiyorum. Ya ben nasıl böyle harala gürele blok falan yapmadan saldırıyorum? Heavy attack. CTRL'ymiş. Blokladık mı? Yok. Dodge var. Blokladım baba, tamam. Mount and Blade'den daha iyi ya savaş dinamikleri bence. <laughs> Hadi baba vuracaksan vur bak. Alt F4 çakarım. Burada millet seni bekliyor. Dostlar şu anda Alan Wake 2'deyiz. Ayarlar bu şekilde. 1440p, DLSS, kare oluşturmada aktif ve yüksek detaylardayız. Yo hayır, ultra detaylardayız. Kaç alıyormuşuz abi? 80 kareye kadar çıkıyormuşuz. Yani. Bence 4060 Ti Yani 1440p yüksek ya da ultra detay çoğu oyunun hakkından gelebiliyor. Tamam, bu gerçeği es geçemem. Last of Us, Resident Evil 8 gibi oyunların çok fazla video bellek istediğini biliyorum yani. 12 GB olsaydı 4060 Ti tabii ki efsane olurdu ama yine de şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel abi performans. Ben bir şerifin istasyonuna gireyim. Tamam mı? Burada bir şeyler olmuş belli. Ortalık dağılmış. Ne oluyor burada? A1, B2, C3 unutma diyor. L2, A1, B2, C3. Oğlum ne güzel eski bilgisayar gördük. Evet dostlar, sonuç olarak performans bu şekilde. Daha aksiyon dolu bir oyuna geçelim bence. Sevgili dostlar, şu anda operasyona gidiyoruz. Ready or Not oyunundayız. Optimizasyon olarak çok beğendiğim bir oyun olmadığını öncesinde söylemiştim sizlere. Grafikler efsane bu oyunda bu arada. Reflex artı Boost da açık, DLSS de açık. 200 kareye kadar çıktık. Bayağı bir yüksek. Ekran kartımızın tam potansiyelini yer yer kullanamıyoruz ve bu oyunla alakalı. Ama yine de hani farklı oyun görün istedim. 4K'da tabii ki birazcık daha iyi oyun. Çünkü daha az yük biniyor. Aa, silah var. Silah at. Oğlum kanamam var. Bir şeyler oluyor beyler. O silah düştü. Burada çok fazla herif var. Ya durumum çok kötü, kollar gitti bende. Bende kollar gitti.
AMD AM5 platformu için 2025'ten daha da ötesine bir hedef koydu. Bu ne anlama geliyor diye soracak olursanız uzun süreler destek verecektir. O yüzden bu sistemde kafamız rahat. Aslında Geekbench testinde biraz dokunuşta 7600X'e hiç de fazladan para vermeye gerek olmadığını bu işlemci bana zamanında göstermişti. Tabi hız aşırtmayla da alakalı bir durum. Stok soğutucunun genel olarak bu işlemciye ağır yüklerde tam yetemediğini söylemiştim size testlerimde. Performans olarak en yakın rakibi 12600, 13400 olarak karşımıza çıkıyor. Tabi daha düşük fiyatla gelen Ryzen 5 7500 testlerde bana şunu açıkça gösteriyor ki tek çekirdekte zaten Zen 3'ü affetmiyoruz. 5600 gibi sistemlerin şansı yok. Yüksek frekans avantajıyla da DDR4'lü Intel rakipleri karşısında avantaj bile sağlayabilir. Tabi DDR5'te eşit koşullarda durum değişecektir. Özellikle Cinebench çoklu işlemde 13500'ün gerisinde kalıyor olsak da 12400'ü geçiyoruz. İşin özü böyle bir işlemci ile 1080p yayın açar, bazen 1440p takılır, üstüne 4K render bile alabilirsiniz. Zaten yüksek bitrate'deki performansını ekrana yansıtacağım. Bununla birlikte dünya geneli skorunu da göstermek istiyorum. Kaldı ki 4060 Ti kombinasyonuna baktığımızda 1080p ultra detay oyun severleri mutlu edecektir. Rakibi RX 7600 karşısında da güç tüketimi ve performans olarak daha başarılı bir ekran kartı. Bir yandan ben seslendirme yaparken içeriden Sultan Papağanı o kadar bağırıyor ki ne diyeceğimi unuttum dostlar. RTX 40'ın iddiası neydi? Yeni akış çoklu işlemcileriyle iki kata kadar performans artışı ve güç verimliliği. 4. nesil tensör çekirdekleri ve 3. nesil RT çekirdekleriyle çok daha iyi ışın izleme performansı. DLSS 3 ile de kare oluşturma demiştim. Hatırlayın, incelememde şöyle bir şey kurmuştum. Kim neden 4060 Ti tercih etmeli? Şayet kampanyalı bir sistemde uyguna geliyorsa tercih edebilirsiniz demiştim. İşte o sistem bu sistem dostlar. Bilmek ve ona göre hareket etmeniz için tabloları da ekledim. Buradan farklara, performans durumlarına da bakarsınız. Gerisi zaten size kalıyor. Bence hani 1440p'de oyun oynattığını zaten ekranda görüyorsunuz. Bu arada bellek performansımız tahmin ettiğimden daha iyi sonuç verdi. Yanına bir modül daha attığınızda tadından yenmeyecektir. SSD ise ortalama 1600 MB saniye kıvamındaydı. Elbette sistemin en gölgede kalan parçası oldu. Ön portumuzda USB üzerinden transfer hızımız saniyede 400 MB'tı. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Kasanın izolasyon performansını epey yeterli bulsam da stok soğutucu etkisi ve sürekli çalışan ön fanları unutmamak lazım. Boşta harbiden sessizken yük de kendisini hissettiriyor. Şunu da takdir edeceğim, hava akış hacmini beğendim. Ek olarak yüzey sıcaklık ölçümlerini de yansıtmak istiyorum dostlar. Kısaca problem yaratmadı ve uzun süreli stres testlerine tabi tuttuğumda da işlemcinin biraz ısınması dışında sonuçlar iyiydi. İleride sıvı soğutma takarsanız bomba olacaktır.
Çok açık konuşacağım. Normalde bu minvaldeki bir sisteme baktığımda 7500F ile 4060 Ti'li sistemler 32 ile 34K arasında dolaşıyor. Tamam, bu fiyata baktığımızda Tebilon'un burada harbiden iyi bir fiyat sunduğunu söyleyebilir miyiz? Bence söyleyebiliriz. Tabii ki herkesin bütçesi yine orta segmentte güçlü bir makineye yetmeyebilir. Ama şu anki koşullarda bakıldığında piyasada alınabilecek, ileride de upgrade edebileceğiniz en mantıklı çözümlerden biri gibi duruyor dostlar. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. İşin özü DDR4 bir sisteme, atıyorum Ryzen 5 5600'lü bir sisteme para bayılmaktansa DDR5 böyle güncel bir sisteme yönelmek bana mantıklı geliyor. Tabii ki tercih her zamanki gibi sizindir. Sınırlı bir sayıda olduğu için kampanya linkini açıklamaya bıraktım. Oradan sizler de kontrol edersiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Umarım sistem içinizi açabilmiştir.